Sabit sıcaklıkta K ve L muslukları açıldığında X ve Y gazların kısmi basınçları kaçar ATM olur diye sorulmuş. Burada arkadaşlar gazların kısmi basınçları sorulduğu için birbirinden tamamen bağımsız hesaplama yapacağız. Kapların birleştirilmesi ile ilgili bir eşitlik söz konusu olduğu için hemen şöyle yapalım. P1 çarpı, bakın P1 çarpı V1 eşit olacak P2 çarpı V2'ye. Yani şöyle düşünün, X gazı şuradaki kabın tamamına yayılacak, basıncı düşecek. Bu eşitlikle onu hesaplayacağız. Sonra X gazı yokmuş gibi Y'yi hesaplayacağız. Bu şekilde rahatlıkla soruyu çözebilirsiniz. İlk basıncımız 2 atm. Bakın hacmimiz 2 litre. O zaman 2 çarpı 2 eşittir diyorum. Son durumdaki basınç X için arkadaşlar çarpı toplam hacim 5 litre olacak. Buradan 4 bölü 5'ten Px eşittir 0.8 atm olarak bulmuş olduk. Bakın Y'yi hiç işin içine katmadık. İkincisinde bu defa aynı işlemi Y için yapıyorum. İlk basınç değerimiz 5 atm Y için. 5 çarpı hacmimiz 2 litre eşit olacak son durumdaki basıncı çarpı toplam hacim yine 5 olacak buradan. Buradan da P'ye eşittir 2 gelecek. Yani 0,8'e 2 atm işaretleyebiliriz. Cevabımız A şıkkı.